Beraber Brawl Stars. Ben Edgar manyağıyım zaten. Bugün şey çekiyoruz. Ee, Brawl Stars. Bu video, bu tarz videolar gelmesini istiyorsanız bir beş like yeter. Ben Edgar'cıyım zaten. yirmi kadar. Diğerleri otuz sekiz var. Bu kadar. Dur bakayım bir Lili'ye bakacağım ya. Lili yok oğlum. Ha, bana. Tamam. Böyle işte. Hadi başlayalım. Hadi hadi güzelim. Ha gayret. Bak bir tane bebe geliyor. Hemen alırız onu. Gel lan. Alamam. Ben pusacağım. Yok lan, içeri girmeyelim. Gel gel kümine gel. Gel lan. Şş, Şeli'ye bulaşma. Alırım bak. Gel lan. Ya abim bir git ya ama. Gitti öldü ama. Ya şu saçtan oynayamıyorum. Hı. Ya Edgar abim varken sen kimsin de? Abi canım az. Ölme ya. Tamam, Max varsa onlar kolay. Oha lan. Tamam tamam neyse.
Ya abi iki veriyor ha, sekiz veriyor. Yani iki veriyor zannettim. Ha, bunu tek yapacağım. Hadi hadi gel sabret. Arkadaşlar pardon. Evet başladı arkadaşlar. Gel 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 gel. Hadi hadi. Aa yapma oğlum ya. sekiz kupa gitmiştir. Abi herkes atlamayalım, bir gelişelim ya. Nasıl saçma. Ya kardeşim git git. Salak nereye gitti? Gel lan. Kaçarsın ama. Dur dur. Tehlikeli sularda geziyoruz ama. Oğlum bu görüyor hileli. Ben mesela oradan geliyordum. Ay aman. Tövbe. Onu alırdım da. Ben saklanacağım. Pus, pusu, pusacağım abi. Bana bulaşana bulaşır. Bak. Kardeşim bulaşma. Heh. Al. Hadi bakayım. Ağlatırız. Siz orada birbirinizi yiyin. Ya abi ben ölürüm tabi. Kalkan açım ama. Tamam ben öldüm. Gel lan. Abi herkes üstüme oynuyor. Ben de kaçmayı başarıyorum ha. Ha kaçarsın. Bak herkes üstüme oynadı. Tabi abi ben Edgar'la isterseniz bütün karakterle gelin alırım.
Onu ben alırım. Yes sir. İşte ben Edgar'la bayağı iyi. Beyler bunun taktiği yok. Direkt tak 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 aşağı. altı dakikam geçti. Tamam. Bana Pam gelmedi herhalde. Pam'in... Dur bakayım. Lan Pam ha. Tas ha, bununki gelmemiş. Beyler kasabilir. Buralarda kasıyor. Neyse durduralım, biz geleceğiz. Geldik arkadaşlar. Beklediğiniz için sağ ol ama gel lan. Adama. Hadi hadi yüreğime hayret. Astor. Arkadaşlar bu tarz videolar gelmesini istiyorsanız bayağı atın da ben şimdi öleceğim. Evet. Beşinci bir, bir kupa aldık. İki. Şuradan görebilirsiniz arkadaşlar. altı yüz. Hı, tamam. Tamam arkadaşlar, burada bitirelim. İzlediğiniz için teşekkürler. Bu tarz, bu tarz videolar gel, gelmesini istiyorsanız beş like, bir, bir abone olsanız yeter. Sizi, sizleri seviyorum. Bye. Kapatalım.